Merhaba sevgili çocuklar. Sınıfta sizler olmadan ders anlatmak çok zor. Gözlerinizin içine bakmadan, size dokunmadan ders anlatmak çok zor ama bu da böyle bir süreç ve bu süreci birlikte hepimiz maskelerimizi takarak, dışarı çıkmayarak, ellerimizi bol bol yıkayarak birlikte atlatacağız. Ve yine kavuşacağız umarım çok yakın zamanda. Bu hafta sizlerle 6. ve 7. ünitenin tekrarlarını yapacağız. Bu üniteleri beraber yüz yüze aslında işlemiştik. Ama bunların telafisini yapacağız tekrar. Geçen dönem çok uzun bir süre ayrı kaldık çünkü. Önce 6. üniteyle başlayalım. Haftaya da 7, 8, 9 ve 10. üniteler, yani uzakken yaptığımız ünitelerin tekrarını yapacağız ki yeni döneme daha sağlıklı başlayabilelim. Şimdi öncelikle 6. üniteden başlayalım. 6. ünitemiz hatırlarsanız at the playground, yani oyun alanında, oyun parkında yaptığımız bazı etkinliklerin isimlerini öğreneceğiz, hatırlayacağız. Okunuşlarını sizden ricam videoyu izlerken benden sonra tekrar etmeniz. Ne diyorduk? Repeat after me. Benden sonra tekrar edin. Ride a bike. Ride a bike. Sondaki E harfleri hatırlarsak öncesinde bir sessiz harf olduğunda okunmuyordu. Bu yüzden sonda en son ağzınızdan çıkan E'den önceki harf oluyordu. Ride a bike. K çıkıyor bakın. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Bike değil, bike. Evet. İp atlıyor. Skip rope. Skip rope. Bakın P çıkıyor ağzından. E yine yok. Aslında yazıyoruz. Yazarken var ama okurken yok. Şarkı söylüyor. Sing. Sing. Bazı yerlerde sing a song şeklinde de çıkabilir bu karşınıza. Sing şarkı söylemek, tek başına şarkı söylemek anlamına geliyor zaten. Song da şarkı demek. Sing a song da çok bir farklı bir anlamı yok. Sing ya da sing a song şeklinde karşınıza çıkabilir. Evet. Yürüyor kızımız. Walk. Walk. Koşuyor. Run. Run. Ha bu arada walk'u walk demiyorum bakın. Walk diyorum. Dudaklar yuvarlanıyor. Neden? Çünkü W'da dudaklarımız yuvarlak okuyoruz. Diğer V'deki gibi V değil, dişler değmiyor dudağa. Diğer V'yi böyle söylüyoruz. V. Ama bu W'yu W. Walk. Evet.
Zıplıyor. Jump. Jump. J harfi yok. C harfi var. J diye yazılan harfi biz C diye okuyoruz. Jump. Jump değil. Jump. Play football. Play football. Foot neydi hatırlayalım. Foot ayaktı. Ball da top. Football ayak topu. İsmi oradan geliyor. Biz futbol olarak Türkçe'de kullanıyoruz ama aslında İngilizceden dilimize geçti. Play football. Burada da play karşımıza çıkıyor. Play basketball. Burada da play var. Play chess. Çünkü bunların hepsi oynamak şeklinde söylenen kelimeler. Türkçe'de de biz bunları bu şekilde söylüyoruz. Futbol oynamak, basketbol oynamak, satranç oynamak. Hangisinde oynamak kullanıyorsak biz, onlar da hepsinin başında play kullanıyor. Play football, play basketball, basketbol oynamak, play chess. Chess neydi? Satranç. Satranç oynamak. Peki Ç harfi İngilizce'de yok. O nereden geliyor? C, H harfleri yan yana geldiğinde Ç diye okunuyor. Chess. Play chess. Evet. Dans ediyor çocuklar. Dance. Dance. En son S çıkıyor ağzından. Çünkü C harfi bazen S diye okunabiliyordu biliyorsunuz. A, B, C. C. O yüzden ağzımızdan en son dance derken S çıkıyor. E harfi yok. Okunmuyor. Sallanmak. Swing. Swing. Bakın gene W'yu W şeklinde söylüyorum. Swing. Kaydıraktan kaymak. Slide. Slide. Gene en sondaki E harfini okumuyorum. Slide çıkıyor en son ağzından. Ve play chess dedik. Evet. Bu ünitenin kelimeleri bunlardı. Bunları daha önce kelime torbasına atmıştık. Bunları sizden ricam, hala duruyorsa torbalarınız, bunları tekrar torbadan çıkarıp çalışmanız, nasıl çalışacağınızı hatırlatayım. Bir tarafına Türkçesini, bir tarafına İngilizcesini yazmıştık. Türkçe içinde kalacak şekilde katlamıştık. Bunları çekiyoruz, İngilizcesine bakıyoruz, Türkçesini söylemeye çalışıyoruz. Söyleyebilirsek kenara ayırıyoruz. Söyleyemediklerimizi tekrar katlayıp torbaya atıyoruz ki tekrar karşımıza çıksın ve bizim için bir tekrar olsun. Böylece daha sağlıklı öğreneceğiz. Evet. Bunları kelime torbanızda varsa çalışıyorsunuz. Yoksa eğer yeniden bunları kelime torbasına atıp çalışmanızı rica ediyorum. Haftaya bir canlı ders yapacağız. Bunlarla ilgili birkaç soru çözüp etkinlik yapmayı planlıyorum. Haftaya kadar bunları dinleyip, çalışıp hazır olmanızı rica ediyorum. Hepinizi öpüyorum.